Selamlar dostlar. Yanımda yine Berkay var. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hocam.
Bugün de yine Leon hesaptan size Wrath'i tanıtacağız azıcık. Bu on dördüncü günde bunu daily'den alabiliyorsunuz. Herkese veriyor bunu.
Herkes olacak bu. Bu videoyu izleyen herkes olacak.
Hatta evet. Soulstone'unu atıyor. O da güzel. O da kafi.
Hatta yani
Direkt bir tane eksini atıyor. İleride de belki atıyor olabilir. Onu tam bakmadım. Şimdi hemen statlardan başlıyoruz. Biz fighter zaten. Skill'lerden bir başlayayım. Lord skill'e çok güzel. Zaten bunun Lord'un bunun faction'da Abon var. Artı Deimos var. Artı Hatsut var. Daha ne olsun ki amına koyayım. Daha ne istiyorsun ki?
şey var mı? Deimos nerede?
Deimos maalesef Levo'da yok. Salazar'da yok.
Ha, yok.
O ikisi de var ama onlar da faction'a dahil.
Ha.
Eğer varsa onlar da güçlenir.
Ha.
Direkt talent'ı yüzde on beş kritik alıyor Wrath kendinden. Ekstra yirmi şansı iki kere vuruyor. Ultisi ultisini bastığın gibi yüzde otuz damage kazanıyorsun. Bir de tabi bu şeyde fark etmiyor. G B'de fark etmiyor. Bir de damage'ler A O E alıyor.
Bak otuz saniye yüzde otuz damage değil mi?
Çok fazla. Aynen öyle.
Ben sana söyleyeyim, attack speed.
Buna dümdüz bir de hatta bu skill de her e, next attack yüzde yüz vuruyor dört şeyden sonra. yüzde yüz fazla vuruyor.
Oo, attack speed.
Buna dümdüz attack speed'i giydirdin. Basic attack zaten dümdüz basic attack.
Terminator.
Awaken'ları fena değil. Bu pek bu hiçbir işe yaramıyor zaten kırk yedi full'in için. Bu her türlü crit damage atmasını sağlıyor ama zaten kırk yedi fullüyoruz.
Bu Epic Lord olduğu için ikize var mı bir şey yok. Ha.
iki de yok. Sadece Legolarda ama on beş crit damage diğer epiklere göre güzel bu arada.
Evet. Evet, onu fark ettim.
Bu bu da güzel. Ultisi artı burning damage bırakıyor boss'un üstüne. Bu da güzel. Awake dördü direkt yüzde beş penetration. Bu burası da şey, bu direkt kendi kendine yetmesini sağlıyor. yüzde otuz ultisini açtı gibi vurdu damage başına yüzde otuz heal alıyor. Bu Nightmare dörtte muhtemelen bayağı işimize yarayacak bunu eğer Laya'ya falan göstermeden diğer takımı bufflarsak bu işimize yarar A beşi. Ama A beş olmadan da gayet her yeri kullanabilirsiniz. Skill'leri attack speed'i biraz daha arttırın. Levo'nun o kadar fazla iyi çarı var ki buna anca bunlar kaldı. Ondan böyle. Ata yine maksimum çünkü base atağı fazla, atağı fazla tutun. Crit rate zaten full demeniz kolay. on beş base'de var. Artı crit demiş. Attack speed normal bildiğiniz fighter gibi gidiyoruz. Artifact'inde eğer Salazar'ınız varsa tabii ki Bleed daha güzel olur. Salazar'ınız yoksa ya bunu kullanacaksınız zaten. Ya da bu şeyden gelen, storyline'dan gelen şu bu var. Ragnarok. Bu da güzel gayet. Bunu da kullanabilirsiniz.
Hocam Volka videosu ne zaman?
Volka videosu benim hesabımda şu an son iki üç görev kaldı. Volka'mızı alıyoruz ama oyunun en sik legosu diyorlar. Ona bakacağız. Bakalım nasılmış.
<laughs>
Bir tek Artifact Raid'de iyi. O da tüm takıma H P şey veriyor. Can çalma veriyor. Bir tek onunla iyi galiba.
Zaten beleş leg olmasından belli. Ama Wrath öyle değil.
Ya deme öyle ama Space.
Beleş ama anasını sikiyor ortalığın.
Ha, Space vardı ama.
Çok iyi.
Hatırla.
Oy ah be abi. Space be.
Beleş meleş ama.
Buradan promotionlarından önemli olan şu A beşe en azından geçirmeniz lazım. Promotion beşi de crit rate olma şansı.
Bu oyunda da Space gibi bir şey olsa iyi olur bu arada. Attack Speed Buffer tarzı böyle değil mi?
De, e, speed buff verecek bir şey yok çünkü. Gerçi attack speed verebilirsin artık. Yani değil mi? Laya gibi bir char artı.
Hmm.
Bence koymalar lazım. Ne Emre hem ne bileyim attack speed falan verse iyiymiş.
Hmm.
Başka diyebileceğimiz ne var Wrath'le ilgili? Hemen bir Artifact Raid'de göstereyim onu. Artifact Raid'de de bayağı iş yapıyor. Fighter en güçlü fighter'lardan yine epic olarak. Deimos'la kapışamaz çünkü Deimos çok kırık bir char. Böyle tek başına o kırk elli milyon vuruyor G B'ye. Biraz enteresan. Ama Deimos'unuz yoksa harbiden Deimos'unuz yoksa çok iyi.
W R W X.
Deimos'unuz olsa bile girersiniz. Bir de ekstra varsa o da çok iyi. Attack speed off alır hem Deimos. Bir sonunda bir statlara bakalım Wrath kaç vurmuş. Bence yarı damage'ini atmıştır Abom'la birlikte gibi düşünüyorum.
Spoiler mıydı bu?
Hayır, ben bilmiyorum kaç vuracak. Bakacağız artık. Deminki videoda bakmadık. Level hesap tanıtımında. Oh, Abom kadar vurmuş chara bak amına koyayım ki Abom'un statları daha iyi.
Bence gayet okey.
Bence de. Da bir de Evek sıfır bu char'lar.
Gayet okey.
Başka G B'deki hemen size damage'ini göstereyim. G B'deki damage'i de gördüğünüz gibi on milyon. Neredeyse Setram kadar vuracak utanmasa ki gear'ları Setram'ın aşırı aşırı iyi olmasına rağmen Setram kadar vuracak char.
Setram'ın gear'ları öf.
Hatta evet, Setram'ın size bir şunu bir göstereyim.
Levent abinin videosunu izleyenler.
Bu nedir ya?
Aynen.
Bu, bu hile bu. Yani Setram'ın statlara bakınca zaten onu nasıl yakın vurduğunu ben anlamıyorum. Bu char gerçekten güçlü bir char.
Ya şunu çıkartıp şeye taksan, Wrath'e taksan yani hani.
Değil mi? Setram'ı çıkartıp Wrath'e taksak bir dört beş milyon daha fazla vurur gibi geliyor bana.
Hı. Yani kafadan. Kafadan.
Çünkü atak speed'ini arttırıyoruz, kırk damage'ini arttırıyoruz. Yani daha ne olsun ki?
Guild Boss'a, Guild Boss'un kulağına zurna çalar yani.
Aynen öyle. La, herhalde başka redlik bir şey yok. Direkt build'leyin. Çok güçlü char, fighter. Lord buff'ı çok güçlü. Çok iyi bir faction'da. Onun dışında
Abi ben bu lordları kaçırmasınlar diyorum ya. Wrath'tir, Sol'dir.
evet, bir de he, şunu söyleyeyim. Şu Awaken'larınızı, soul'larınızı saçma sapan char'lara basmayın. Bunları Lord'lara bekleyin. Mesela Levent abi de bekletiyor. Bunları Lord'lara bekleyin. Çünkü Lord'lar sıfır sıfır sekiz şansa çıkıyor. Diğer epikler yüzde altı yedi sekiz şansı var. Yani onlara basmanız bayağı sizi sıkıntıya sokar.
Katılıyorum. Ya Vortex'e mesela çok kafası gidiyor insanlar. Hani Vortex'tir diyor, hani garantidir diyor, basayım diyor da bence gene Lord'a beklersin.
Vortex yani bence gerek yok.
Evet.
Bence gerek yok. Ya bir tek mesela Tauradiniz A dörttür. A beş atayım dersiniz. Okey. Deimos'unuz vardır. Okey. Ama Lord'a bekletmeniz en mantıklısı diyebilirim.
Hocam peki e, bu Awaken taşları bir tane geliyor bana şimdi. O da Hard'dan mı ne geldi? Bir yerden bir şeyden geliyor.
Evet. Şimdi size onun kaynağını hemen gösteriyorum.
Diğerleri nereden geliyor?
Tide'ı açıyorum. Tide'da yirmiden sonra yirmi, otuz beş, elli diye gidiyor ya. Bu o elli, elli şey kaçtı? altmıştan sonra yetmiş, bundan sonra bir yerden sonra beşerli beşerli.
altmış beş, altmış.
Her beş bak bak bak. seksenden sonra seksen, seksen beş, doksan, doksan beş böyle takır takır vermeye başlıyor bir anda.
O, çok iyi. Oo. Çok iyi.
Ya bunları gidip boş harcamayın çünkü Tide bir yerden sonra bitecek.
Yani sabırlı olun. Aynen. Sabırlı ol.
Yani.
Biriktir. Lord WRATH geldiğinde
Bunun evet bir sonu var çünkü yani.
zaten lo- bir şey söyleyeceğim. Lord WRATH geldiğinde on dördüncü güne geliyor. on dört çarpı üç desen Tide'da zaten kırk ikiye kadar gelmiş oluyor.
Aynen.
Yani.
üç tane Soulstone'uz birikmiş oluyor bile Tide'da. Şeye gelene kadar, Red gelene kadar. Ben beklemenizi öneririm. Boşu boşuna harcamayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bu video ile ilgili veya genel olarak oyunla ilgili sorularınız varsa Levent abinin D C'sinde war odaları var. Oradan sorabilirsiniz veya yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.